Bazen oluyor öyle bir güzel gidiyorum ki herkes diyor ki ulan bayağı bu işi öğrendi diyor ama halbuki rastgele şansa gidiyorum arkadaşlar.
Hamza dedi ki Can-am bir numara cepheler arkasından geliyor. Uçak düşürür ya. Böyle bir şey olamaz. Konuşmasıyla gergi kolunun çıkması bir oldu ya.
Fön makinesi mi? Her yerde.
Palete bir şey oldu.
Sağdan, sağdan, sağdan. Evet kıymetli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün direkt zirveden açılış yaptık Ufuk abi. Ya bırak dedi, hadi biz zirveye çıkalım, kar bulalım dedi. Öyle dedi, konuşalım dedi.
Biraz fazla oldu bu sefer kar ama.
Aynen.
Vallahi.
Baya baya bir zirvedeyiz. Şükrücüğüm de bugün sürpriz yaptı. Sabahleyin kahvaltı yapıyoruz otelde. Bir baktım Doblo'yla enişte geldi. Dedim bir baktım ulan bizim enişte değilmiş, Şükrü'ymüş.
Küçük.
Şükrücüğüm.
Bunların dört çeker geldiği yere Doblo'yla geliyormuş. Ondan sonra yok kar 1 metre, yok 5 metre, yok.
Abi sen şuraya aç da enişte görsünler.
Yok. Yok 15 metre. Kar mar yok.
Arkadaşlar bu arada da inşallah salı çarşamba bizim paletler gelir Şükrü'yle ikimizin. Bende de kar motoru var. <laughs> Dünden beri onunla boğuşuyorum. Bazen oluyor öyle bir güzel gidiyorum ki herkes diyor ki ulan bayağı bu işi öğrendi diyor ama halbuki rastgele şansa gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Ufuk abi tamamen şansa gidiyorum.
Evet. Bu rotamızdan bizim kendi rotamıza doğru devam edeceğiz. Bakalım bizleri bugün neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz.
Yasin abi dün beni çok çektiği için şikayetçi oldu. Bir daha sen çekmeyeceğim dedi. Yasin abi niye çekmiyorsun beni?
Ben bugün çekmeyeceğim. Bugün kullanmayacağım çünkü. Şükrücüğümü çağırdım.
Tamam.
Şoför o. Ben bugün keyfime bakacağım.
Ben çekerim.
Arkada oturacağım.
Ben çekerim.
Dün ya <laughs> ya çekmek mesele değil de direksiyondaki olay beni dün çok yordu ya.
Hakikaten dün seni çektiği kadar. <laughs> Yani kar motoru çekilir mi Hamza ya?
Direksiyon dönmüyordu ya.
Bugün rahat değil mi?
Dün direksiyon dönmüyordu.
Evet.
Palete bir şey oldu. Erkan gergisi bir şey oldu. Erkan o kadar niye döndü? Ne kadar döndü, arkaya da ediyor. Kol var daha belli bir şeyden sonra. Erkan az geri gel, yanına gel şöyle.
80 aşağıda abi ya.
Tamam. Şimdi onu mu bulalım? Hamza dedi ki Kenan bir numara cepheler arkasından geliyor. Uçak düşürür ya. Böyle bir şey olamaz. Konuşmasıyla gergi kolunun çıkması bir oldu ya. Nasıl bir şey ben anlamadım ya. Abi şuraya gitmemiz lazım.
Ha, geri çekmek lazım.
Haydi.
Ha, geçti lan. Tamam.
Tamam şimdi ona somun.
Erkan abinin denge kolu var. Denge kolunun somunu çıkmış yerinden.
Ya bu bebe nereye gitti?
Başka bir önemsiz bir yerden metrik 10, metrik 12 somun bulacağız, takacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bir mola vermiştik. O esnada gördük. İyi ki görmüşüz. Hemen aslında bir civata bulduk ama daha orijinalini bulmaya çalışıyoruz. Diğer araçlardan, sepetten, oradan buradan bulabilirsek bulup takacağız.
O boyda civata somun da yok.
Ondan sonra devam edeceğiz.
Bunun maksadı şu hareketi engellemek, o kadar. Belli bir açıya kadar kaldırıyor.
İleri geri işte.
Tamir ettik.
Abi. Arkadaşlar şu an <laughs> bilinmeyen bir yere geldik. Sis yoğunluğu, ciddi bir sis var. Önümüzü görmüyoruz. Ağaç falan da yok. Biz en iyisi geldiğimizde bir dönelim.
Evet.
Nerede olduğumuza bakalım.
Abi yaylaya bir inelim yaylaya.
Haydi. Hadi Hamza.
Sağdan sağdan sağdan.
Sağdan gideceğiz ya, bakalım hele.
Abi sağdan direkt ben gel. Abi şuradan aşağı la aşağı la.
Abi burada bir sıkıntı var ha.
Sıkıntı mıkıntı yok. Devam.
Az geri git, şuradan geçeceğiz.
Yo yo oradan geçer ya.
La uçurum buraya.
İsmail, İsmail. İsmail gitmen lazım. He.
Yol üstte üstte. Yanlış yol.
Nerede?
Bastım.
Buradan geçemeyiz. Yok.
La bir geçecek buradan la.
La oğlum çok derin lan, baksana bir geldi ya. Kafadan ineceğiz aşağıya.
Ay bir girek ya. Bir şey olmaz ya.
Yok yok abi. Bir de ATV çıkamayız.
Düştüm düştüm. Abi
Lan bana bak sen düştün.
Abi. Burası inanılmaz bir şey abi.
Bekle dur. Bekle tren yapalım. Bekle.
Hamza.
Abi dur gel. Tamam gel. Kurtulduk abi.
Oğlum nereye gidiyorsun diyorsunuz lan?
Abo!
Abi gitti. Vallahi boyuma.
Valla her yer her yere benzediği için yanlış geldik. Yol üstte kalmış.
Tamam.
Şurada ayı izi var, ben korktum.
Ya inanılmaz bir şey ya yani şurada. Yani biz yürüyemedik. İsmail boğuluyordu karda. 3 kişi çektik çıkardık. İnanılmaz bir kar var burada ya. Böyle bir şey yok yani. Yaya gezmek mümkün değil.
Dur.
Üzerinden in in. Üzerinden in. Lan üzerinden in la.
La oğlum öbür tarafa ağırlık veriyor.
Öbür tarafa ağırlık veriyor. Bu tarafa ağırlık verdiğim halde böyle. Hadi ben buradan destekliyorum.
Hadi hop. 1 2 3 hop. Hepsi bu ya.
Haydi.
Hepsi bu ya. Hepsi bu ya.
Bir daha.
Bir daha. Ha?
Bekle. Bekle, ağırlığı buraya veriyor. Bekle.
O tarafa geç sen de Hamza.
Abi.
Hepiniz oraya basın.
Tamam abi sen çek abi tamam.
Ha oraya bas Şükrü.
Demin de bak. Bak bak.
Allah'tan Ufuk abi görmedi düştüğümü ama kameralar gördü, yapacak bir şey yok. Allah şu an tam yoldayız la. Abi.
Ha.
Şuradan şöyle aşağı inelim. Şu ağaç var ya ağaç. Şu ev var ya şu beyaz.
Evet.
Onun altından şöyle yol oradan gidiyor. Şu evlerin altından geçeceğiz.
Az geri gidin.
Abi şuradan geçme ha, tel var.
Abi şuradan şöyle soldan şu beyaz kulübe var ya kulübe.
Solda.
Kulübenin solundan önünden aşağı doğru devam et.
Devam devam Erkan. Yo yo iyi gidiyorsun. Devam Erkan, çok kırma. Devam devam.
Aşağıya gitmez mi?
Bir dakika.
Çok iyi. Haydi. Sar. Şey. Çıktı bak. Elini bastın düğmeye. Videsi boşalt. Oh.
Saç kurutma makinesiyle saçımı kurutuyor.
İsmail. 40 Yamalılar Tarikatı'nın yeni şeyhi. Allah Allah. Allah.
Fön makinesi mi? Her yerde.
Saçımı yakacağım.
Koltuktan kalktığımızda düdük çaldığı için el freni çekip çekmediğimizi uyarıyor. Onu iptal edeceğiz arkadaşlar. Sürekli zırt pırt kalkıyoruz, batıyoruz, çıkıyoruz. Şu an uğraşmamız o. Oğlum ne bileyim lan. Ya vurmayın yüzüme da.
Teknik adamsın, onu sorman bir hata senin.
Ya unuttum ya. Unuttum, söktüm.
Kabloyu direkt yapıyor, fişi takmak gerek.
Bu da ya.
Batmadım ama işte durunca maalesef derin karda kar yumuşak, kalkış yapamıyorum. Sen bir ileri geri git Erkan abi. Sen benim çıkar buraya.
Abi nasıldı?
Efsaneydi ya. Yemin ederim efsaneydi. Böyle yalnız başa gitmek var ya. Paletli ATV'lerin arkada kalması o kadar hoşuma gitti ki. Ufuk abi. Aynı değilmiş demek ki.
Bolu'nun bu muhteşem doğasında, yer yer 2 metreyi bulan kar yüksekliğiyle kaplanan rotada, ATV'ler ve kar motorlarıyla unutulmaz anlar yaşadık. Sisle örtülen dağlar, beyazın içinde kaybolan yollar ve zorlu şartlara rağmen bitmeyen ekip ruhu. Her metre adrenalin, her an ayrı bir keyifti. Doğa sertti ama manzara bir o kadar büyüleyiciydi.
İsmail, karın yüksekliğine bakar mısın? Evin çatısıyla aynı hizadayız.
Evet arkadaşlar, uzun bir rotanın sonrasında bizim Cahit Usta'yı bulduk. Bir önceki geldiğimizde dedik ya araba kalmıştı yukarıda. Şimdi biz dedik yani kar yüksekti, yer yer 2 metre, 2,5 metre, 3 metre. Yani kürtünden dolayı. Şimdi aracın oraya aşağı yukarı bir 2 kilometre, 3 kilometre daha var. Oraya şimdi Cahit Usta'yı bir kar motoruyla çıkartacağız. O aracın yerine bir göstereceğiz. Ama biz yine iddia ediyoruz. Kepçeyle bile olsa yaklaşık 2 gün sürer açmak. Yani buradan sonra kar bir anda yükseliyor zaten. Hani aşağılarda yüksek ayrı bir şey ama buradan sonra artık kepçe de açamıyor. Şimdi bir bakalım. Cahit Usta'yı bir yukarıya götüreceğiz. Aracın yanına bir götür bakacak. Uyumlu mu uyumlu değil mi? Gidebilir mi? Bir plan yapacak. Biz yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün çok eğlenceliydi gerçekten. Çok eğlendim ama izden asla gidilmiyor bununla. Yani önden herhangi bir araç gittiğinde kar motoruyla izden asla gidilmiyor. İz olmayan yerden ama muhteşem. Hani karda da dikkat etmek gerekiyor. Nerede dere var, nerede uçurum var arkadaşlar. O çok en tehlikeli şey o. Yani en tehlikeli kar motorunda hızlı giderken her şey sana düz geliyor gibi olabilir ama bir anda inişte olur.
Evet kıymetli dostlar, bizleri buraya kadar izlediniz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar bugün yukarıda bayağı action boldu. Zaman zaman arama kurtarmaya katıldık. Zaman zaman kendimize bir rota yaptık. Yoğun kar içerisinde şunu yaşadık. Yani baktığınızda her yeri düz görüyorsunuz. Ama bir anda önünüzdeki arkadaşınız kaybolabiliyor. Bir anda çukurun içine girebiliyor. Ya da ne bileyim yanal olduğunu hiç görmüyorsunuz. Onunla alakalı biz de bayağı böyle kar motoruyla ben bayağı bir artık öğrendim diyebilirim. Hani usta sürücü değilim kesinlikle. Ama yavaş yavaş her kullandığımızda öğrenmeye başlıyoruz. Yine çok keyif aldık arkadaşlar. Eski pazar tarafından çıkış yaptık. Vallahi ben de bilmiyorum nereye gittiğimi de. Rotada vermeyelim pek fazla. <laughs> Sıkıntı oluyor sonra. Arkadaşlar bakalım yeni videolar yine gelecek. Bizleri buraya kadar izlediniz. Teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmiyorsanız takip edin. Bir de bildirim tuşunu açalım arkadaşlar. Ki her zaman aynı action videolarını izleyeceksiniz. Bu sene kış güzel olacak diye düşünüyorum. Bu zamanda bu kadar kar yağdıysa hani istediğimiz yerlere daha cebimizde bir iki ayımız var. Ocak, Şubat, Mart ayında da yine kar yağar. Yani paletlerin hakikaten bu yıl bayramı diyebilirim paletli araçların, offroad araçlarının. Bizim palette işte bugün yarın gelir herhalde, onları da takarsak, montajını yaparsak bundan sonra Kenenlerle, UTV'lerle gideceğiz. Yani bütün araçlar arkadaşlar paletli olacak. Şimdi biz zirveye çıktığımızda yolda gelirken yaklaşık bir 10-15 tane offroad aracı gördük. ATV'ler, UTV'ler gelmiyor arkadaşlar. Şimdi çok yoğun karda bir yere kadar artık. Ama paletle istediğin zirveye çıkabiliyorsunuz yani. Hani şuna da katılmıyorum ben. Palet çıktığında işte paletle gittiğinde ne diyorlar işte hiç zor olmuyor. Kolay offroad oluyor. Yani biraz çabalaman gerekiyor falan. Hayır, ona hiç katılmıyorum ben. Paleti alın binin. Ondan sonra anlarsınız keyfini. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar en güzeli bizlerden sizlere gelsin. Hoşça kalın.